Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, elmalı soslu kek yapıyoruz. İçine üç tane yumurtamız var. Önce kekini hazırlıyoruz elmalı kekimizin. Önce kek, sonra elma. üç tane yumurtayı bir bardak şekerle çırpacağız iyice. Arkadaşlar, bir su bardağı şeker, üç yumurtayla blenderımızda iyice çırpacağız. Blenderımızda. Şekerle yumurtayı iyice çırptık arkadaşlar. Elmalı kekimizin normal kek gibi şeker, üç yumurta, bir su bardağı şeker, yağ, bir su bardağı yağ, bir, bir su bardağı da sütümüzü alıyoruz. Hepsini birlikte çırpıyoruz.
Al.
Dur, kapatma istersen, öyle dursun. Yağ da mı koyuyoruz bir bardak?
Hı hı.
Bir su bardağı yağ. Bir parmak, iki parmak eksik olursa olur. Yağımız, sütümüzü koyacağız. Bir su bardağı mı yazıyor süt?
Evet.
Bir su bardağı da sütümüz var. Bunları da çırpalım. Arkadaşlar, iki buçuk su bardağı un, bir paket kabartma tozu attıktan sonra iyice çırpıyoruz.
Kekimizin kıvamı bu şekil. Akışkan bir hamur. Kekimiz böyle bir kenarda bekleyecek şimdi. Elmalı kekimizin elmalarını böyle dilimliyoruz arkadaşlar. Bu şekil dilim dilim yapıyoruz. İçlerini böyle temizleyip soyduktan sonra bu şekil elmalarımızı dilimliyoruz. İnce ince olursa daha güzel oluyor. Arkadaşlar bir limonumuzu suyunu sıkıyoruz böyle. Bir limon suyu alacağız şimdi. Arkadaşlar limon suyunu böyle borcama aldım. Bir limonun suyunu borcamda içine üç yemek kaşığı şeker ekliyoruz. üç yemek kaşığı şekerimizi ekledik. Ocağımızın altını kısık bir şekilde açıyoruz. Ocağımızın altını açtık. Borcamda bunu biraz kaynatacağız. Limon suyuyla şeker biraz kaynayıp kıvam aldıktan sonra elmalarımızı içine yerleştireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar limon suyumuz ve şekerimiz böyle bir kıvam alacak. Böyle köpük köpük olup biraz şöyle koyu bir kıvam alınca, çok da koyu değil. Bakın şu bu şekil. Ocağı kapattım. Ocağımızın üstünden alıp biraz soğumaya bırakıyoruz bunu. Biraz soğuduktan sonra dilimlediğimiz elmaları içine dizeceğiz arkadaşlar. Ama biraz soğuyacak bu.
Arkadaşlar limon suyumuz ve şekerimiz soğudu. Kıvamı böyle. Çok koyu bir kıvam da değil, çok şey bir kıvam da değil, akışkan bir kıvam da değil. Güzel bir şey oldu. Şöyle göstereyim size. Şimdi elmalarımızı sırayla dizeceğiz buna. Şöyle her tarafını sosumuza bulayarak dizeceğiz. Arkalı önlü. Elmalarımızı sırayla dizdik arkadaşlar. Şimdi tarçın serpeceğiz üzerine. Bu kadar yeterli tarçınımız da. Tarçınımızın üzerine de iri cevizimizi atacağız. Hazırladığımız kek hamurumuzu üstüne döküyoruz arkadaşlar. Kekimizi böyle düzlüyoruz arkadaşlar, dümdüz. Sonra yüz seksen derecede ısıtılmış fırına veriyoruz.